Sabahattin Ali, Kuyucaklı Yusuf 7. Bölüm. Sokağın başından iki jandarmayla genç bir jandarma çavuşu belirdi. Hürriyetin ilanından beri oldukça kendilerini gösteren bu devlet kuvvetlerine karşı halk, eski zaptiyelere yaptığı gibi laubalilik göstermiyor ve bir tanesi bir yerde görününce herkes işine gücüne gidip üstüne iş açmamayı tercih ediyordu. Bu sefer de onların görünmesiyle meydanın boşalması bir oldu. Yolları tutmaya koşan jandarmalar şahit yazmak için ancak 4-5 kişiyi orada alıkoyabildiler. Bu şahitlerden ikisi adlarını jandarmalardan birine yazdırdıktan sonra belediye doktoruna ve Ali'nin babasına gönderildiler. Ve Şakir koluna giren bir jandarmayla birlikte ağır ağır yürümeye başladı. Hacı Ethem kargaşalık sırasında birdenbire ortadan kayboluvermişti. Tavşan Bayırı'nın eteklerindeki karakola kadar hiçbiri ağzını açıp bir şey söylemedi. Pembe boyalı ahşap binaya girince şahitlerle Şakir sofada kaldı. Çavuş odasına giderek kağıt kalem hazırladı. Şakir'in elinden alınan kocaman toplu tabanca masanın üstünde uzanıyordu. İlk önce içeri çağrılan Şakir ifade verecek halde değildi. Şaşkın ve hala sarhoştu. Çavuşun verdiği tabakadan kalın bir cigara sarmaya çalışıyor fakat titrek parmaklarının arasından cigara kağıdı mütemadiyen kayıyordu. Çavuş önündeki kağıtlara duvardan alıp masanın üstüne koyduğu aynalı küçük lamba ışığında katilin ancak hüviyetini yazabildi. Sonra kapının yanında bekleyen jandarmaya "Al götür, şahitlerden biri gelsin" dedi ve arkasına yaslanarak esnedi. Şakir ayaklarını sürüyerek kapıya gitti. Fakat dışarı çıkarken Hacı Ethem'le göğüs göğüse geldi. Bu sanki Şakir'i görmemiş yahut onu tanımıyormuş gibi başını bile çevirmeden çavuşa doğru yürüdü. "Nasılsın bakalım Cemal Çavuş" dedi ve sonra başını sallayarak ilave etti. "Yazık oldu aslan gibi delikanlıya, billahi çok yazık oldu." Cemal Çavuş genç ve meslekte yeni bir jandarmaydı. Fakat Hacı Ethem'in buraya Ali'ye yanıp yakılmak için gelmediğini anlamayacak kadar da saf ve acemi değildi. Şüpheli gözlerle karşısındakine baktı. Hacı Ethem dışarı çıkmayıp kapıda bekleyen ve lakayt gözlerini kendisine diken Şakir'i göstererek "Bu oğlana anası yatak yorgan gönderdi. Onları getirdim. Yolunuyor zavallı kadın. Pek perişan oldu." Sonra Şakir'e dönerek "Git yatağını ser uyu. Sabah ola hayrola. Bir kazadır oldu artık. Dikkatsizlik ettin. Sarhoşlukta insan daha çok sağına soluna bakmalı" dedi. Şakir bu sözlerin manasını düşünerek yavaş yavaş dışarı çıktı. İçeride Hacı Ethem'le Çavuş yalnız kalınca bir müddet sustular. Sonra Çavuş gözlerini Hacı Ethem'e çevirerek ne var der gibi bir işaret yaptı.
Öteki susmakta ve derin derin düşünmekte devam ediyordu. Nihayet uzun hesaplar yapıp yekûnunu toplamış gibi başını silkti. Ne olacak bu oğlanın hali dedi. Allah bilir, bir de koca reis bilir. Koca reis dediği ağır ceza o zamanki ismiyle Mahkeme-i Cinayet Reisiydi. İri yarı ve oldukça yaşlı bir adam olduğu için halk, daha doğrusu mahkemeye işi düşenler ona bu adı takmışlardı. Hacı Ethem hafifçe tebessüm etti ve karşısındakine manalı gözlerle bakarak "Koca reis ne edecek ki, bir kazadır oldu. İşte tasmim, tasavvur yok, cinayet değil." Çavuş eliyle işaret ederek "Yapma canım" dedi. "Bu kadarını bize bari anlatma. Şahitler dışarıda. Şimdi hepsine soracağım." İki gözüm, elmas çavuşum. Bir beni dinle de sonra şahitlerini çağır. Zaten ben de şahit sayılırım. Hem oradaydım hem de sarhoş değildim. Yerinden kalkıp çavuşun masasına gitti. Ellerini kavuşturup oraya Cemal Çavuş'un önüne dayadı. Başını ileri uzatarak yavaş sesle fakat hiç durmadan ve cümleleri birbiri arkasına sıralayarak birçok şeyler söyledi. Bu meydanda Ali'nin ölümünün bir kaza eseri olduğunu çavuşa ikna etti. Sonra doğrularak gitmeye hazırlandı. Bu sırada gözleri masanın kenarında duran iri Smith Wesson tabancaya ilişti. İki gözüm dedi. Bu iş bir kaza. Fakat bu kazayı Şakir'in yaptığı muhakkak mı? Cemal Çavuş bu kadarını anlamaya, deminki mükalemenin ve onun sonunda masanın üstüne bırakılan ufak bir torbacığın kafi olmadığını bildiren bir baş silkmesiyle cevap verdi. O zaman Hacı Ethem elini ceketinin sağ cebine atarak bir küçük torba daha aldı. Masanın üstüne, diğerinin yanına bıraktı. Sonra pantolonunun cebinden ufakça bir Browning tabancası çıkarıp çavuşa uzattı. Karşısındaki hayretle silahı alıp bunun ne demek olduğunu sorarken Hacı Ethem masanın üstündeki iri toplu tabancayı beline yerleştirdi. Cemal Çavuş hep o sükutu ve anlayışlı tavrıyla karşısındakini süzüyordu. Dışarı çıkarken arkasından seslendi. Bir falso verip benim de başımı belaya sokmayın. İşinizi sağlam tutun. Sen merak etme, müsaade et de dışarıda şahitlere birer cigara vereyim. Çavuş tekrar gülümsedi ve masanın üstündeki torbacıkları ceketinin iç cebine yerleştirdi. Elinde tuttuğu Browning tabancayı da çekmecelerden birini çekerek oradaki kağıtların üstüne bıraktı ve gözü kilitleyip anahtarı yanına aldı. Odadan dışarı çıkan Hacı Ethem, dördü de oturdukları sıranın üstünde uykuya dalmış bulunan şahitleri dürterek uyandırdı. Hepsine birer tutam kaçak tütün ikram ederek havadan, sudan ve Ali'yi kimin öldürdüğünden bahsetti.
Bu şahitlerin üçü gelinin geldiği Çoruk köyündendi. Hacı Ethem'in öğrettiği şekilde şahitlik ederlerse mahkemeye daha az gelip gideceklerini ve başlarına daha az bela sardıracaklarını düşünerek başlarını tasvip ile sallıyorlardı. Dördüncüsü davulcu çingenelerden biriydi. Hem jandarma eline düştüm diye korkudan titriyor hem de bu işten ne vurabileceğini hesaplıyordu. Fakat Hacı Ethem çavuşa gösterdiği eli açıklığı bunlara da göstermek niyetinde değildi. Onun için elini davulcunun omuzuna koyarak "Ülen çingene" dedi. "Ben de oradaydım. Bütün vukuatı gördüm. Her şey benim anlattığım gibi oldu. Eğer başka türlü ifade verip yalancı şahitlik edersen leşini sererim." Davulcu oturduğu yerden kalkıp elini bağrına basarak "Aha namusum hakkı için dediğin gibi ifade vereceğim. Ama bizim kışlak buraya uzaktır. Gidip gelmesi güç olur. İşler yüzüstü kalır. Onun için telaş ediyorum" dedi. Hacı Ethem ona bir tutam daha tütün uzatarak kalktı. Karakoldan çıktı ve gecenin vaktinden sonra Hilmi Beylerin evinin yolunu tuttu. Çavuşun yanına giren şahitler hep aynı şeyi söylediler. Bir şey görmedik, bir şey duymadık. Herkes içip oynuyor, keyfine bakıyordu. Bir aralık Ali aman deyip yere yıkıldı. Meğer lisem vurulmuş. Hepsi ifadelerinin altına parmak bastılar. Sonra onlar da karakoldan çıkıp üçü bir tarafa, biri başka tarafa yollarına gittiler. Cemal Çavuş nöbetçi olduğu için geceyi orada geçirecekti. Odanın bir köşesinde duran yayları bozuk kanepeye uzanarak kaputunu sırtına çekti. Şakir, jandarmaların koğuşundaki iki katlı tahta kerevetlerden birinin alt kısmına yatağını sermiş ve yatıp uyumuştu. O kadar derin bir uykudaydı ki ne saatte bir koğuşa girip nöbet değiştiren jandarmaların gürültüsü ne de dışarıda kapının önünde dolaşan nöbetçinin sokağın taşlarında çın çın öten nalçalı ayakkabılarının sesi onu uyandıramıyordu. Mahkeme uzun sürmedi. Zaten Şakir tevkifinin haftasında müstantik tarafından serbest bırakılmıştı. Bu bir haftanın da ancak gündüzleri onu da müdür odasında oturup cigara içmek ve nizamiye kapısının yanındaki küçük bahçede aşağı yukarı dolaşmak suretiyle hapishanede geçirdi. Geceleri evine bırakılıyordu. Güya gizli olarak yapılan bu müsaadeyi kaymakam, müddi umumi ve ceza reisine karşı herkes biliyor ve bir şey demiyordu. Çünkü başka türlü olmasına imkan yoktu. Bu böyle gelmiş, böyle gidiyor ve kasabanın başında bulunanların aklı bile hürriyete ve onun getirdiği birkaç musavat fikrine rağmen Hilmi Bey'in oğlunun sahiden hapsedilebileceğini kabul etmiyordu. Hapishane ancak serseriler, köylüler ve aşağı tabakadan insanlar için geçerliydi. Bir Hilmi Bey'in oğlu adam öldürse bile onlarla bir tutulamazdı. Değil böyle mahkum olacağı şüpheli kimseler, 15 seneye mahkum edilmiş eşrefzadeler bile cürümlerinin cezasını çok kere yarı yarıya evlerinde çekiyorlardı. Hapishanede kaldıkları zamanlar valinin veya bir adliye müfettişinin nadir ziyaretine münhasırdı.
Bazen aksi bir karakol kumandanı veya hapishane müdürü geliyor, birkaç gün o da kendini göstermek ve göz yıldırmak için sertlik yapıyor, fakat bazı mahpusların dışarıda akrabaları gelip kendisiyle konuştuktan sonra her şey eski şekline avdet ediyordu. Zaten ilk yapılan sertlikte bir pahalıya satılmak manevrasından başka bir şey değildi. İşte Şakir içlerine düşeceği sandığını mahpusları, iç avluyla nizamiye kapısını birbirinden ayıran yüksek tahta parmaklığa yüzlerini dayayarak sessiz sessiz dışarı bakışırlarken gördü. Bu da ancak bir hafta sürdü. Sonra mahkeme safhaları başladı. Fakat müstantik Şakir'in bu katilde alakasının tespit edemedikten sonra mahkemece yapılacak iş kalmamıştı. Yalnız Ali'nin babasının uğraşması işi biraz uzattı. Şerif Efendi o gece düğün yerinde bulunanlardan 3-5 kişiyi şahitlik etmeye kandırmıştı. Bunlar ilk celsede vakayı gördükleri gibi anlattılar ve Şakir'in tabancayı Ali'ye doğrulttuktan sonra nişan bile aldığını söylediler. Fakat bunların bir kısmı sonraki celselerde kim bilir neden yavaş yavaş ifadelerini değiştirdiler. Pek sarih olmayan bir takım kemkümlere boğdular. Diğer şahitler bu meydanda karakolda ifade veren ilk 4 şahit, bir şeyden haberleri olmadığını, o gece herkesin coşup havaya silah attığını ve bu gürültülü aralar arasında Ali'ye kimin kurşunu değdiğini kestiremeyeceklerini ileri sürdüler. Şakir'in avukatı Hami Bey oldukça zengin ve Hilmi Bey'le de uzaktan akrabaydı. Meslektaşları arasında biraz tuhaf bir şöhreti olan bu adam, kasabanın en çok iş yapan dava vekiliydi. Keskin ve gür bir sesi, kandırıcı bir mantığı vardı. Aldığı davaların hemen hemen hepsini kazanıyor, fakat bunun için bazen pek temiz denmeyecek yollara saptığı oluyordu. Onun fikrince nasıl harpte kazanmak için her vasıta meşru ise, adalette de kazanmak için mümkün olan her çareye başvurmakta beis yoktu. İfade değiştirtmek, cürmü başkasının üstüne atmak, yalancı şahit bulmak, 5-10 kuruş mukabilinde bir zavallıya bu işi ben yaptım dedirtip, o işi asıl yapanı kurtarmak gibi şeyler Hami Bey'in her gün tatbik ettiği ince usullerdi. Fakat Şakir'in davasında zekasını pek fazla sarfa vesile olacak vaziyette zuhur etmedi. Hacı Ethem her şeyi yoluna koymuş ve avukata iş bırakmamıştı. Reis Ali'yi Şakir'in öldürdüğünü biliyordu. Zaten bunu bilmeyen de yoktu. Fakat bu bilgiden daha mühim olan şeyler vardı. Şahitler, deliller. Bunlar hep Şakir'in lehineydi ve öyle tertip edilmişti. Kaymakam Selahattin Bey ise ileride anlatacağımız haller yüzünden bu işle hiç meşgul olamadı. Ali'nin babası mahkemede bağırıp "Davacıyım, kana kan isterim" dedikçe reisin yüreği parçalanıyor, fakat bir şey yapamayacağını düşünerek "Adaletten emin olunuz" demekle iktifa ediyordu.
Çünkü Şakir'in katili olduğunu ispat edecek delillere mukabil ortada daha büyük bir müsbet delil daha vardı ki bu bütün şahit ifadelerini, bütün ithamları çürütüyordu. Bu bir doktor raporuydu. Bu rapora maktul Şerifoğlu Ali'nin göğsünden çıkarılan kurşunlar büyük çaplı ve ham kurşun atan bir tabancadan endaht edilmişti. Halbuki mahkemede mevcut olan ve zabıt vakasına nazaran vaka mahalline jandarma yetiştiği esnada Şakir'in hala elinde bulunan tabanca küçük bir Browning'ti. Bu rapor meselesi ortaya atılmadan evvel ifadeleri alınan şahitler, Şakir'in Ali'ye sıktığını söyledikleri tabancanın cinsini tayin edememişlerdi. Şerif Ağa sonradan bunların ifadelerini değiştirtip, biz Şakir'in elinde büyük, toplu bir tabanca gördük dedirttiyse de bu ifadeler bir işe yaramadı. Şakir kendisine o gece hakkında sorulan bütün suallere bilmem sarhoştum, hiçbir şeyden haberim yok diye cevap veriyordu. Ali ile bir geçmişin var mıydı diye sorulduğunda ne gezer, mahallede bir komşuyuz, ne geçmişimiz olacak? Peki bak ona kurşun sıkarken görenler var. Yanlış, ben kimseye silah doğrultmadım, havaya sıktım. Bu cevapları verirken yüzü artık sıkıyorsun, kes bakalım diyen bir ifade alıyordu. Kaşının biri kalkıyor ve dudakları aşağı doğru çekiliyordu. Hami Bey, bu kadar açık bir hakikati müdafaa mecburiyetinde kaldığından dolayı hayret ediyormuş gibi bir tebessümle söze başlayarak meseleyi bir kere daha hülasa etti. Evvela Şakir'le Ali'nin dostluğundan, çocukluktan beri aynı mahallede beraber oynadıklarından tutturup, ortada düşmanlık doğuracak bir meselenin asla geçmediğini, hele birini öldürmeyi düşünecek sebeplerin mevcudiyetinin tasavvura bile imkan olmadığını söyledi. Hakikaten Muazzez meselesi mahkemede bir kere bile ağza alınmamıştı. Çünkü hiçbir taraf kaymakamı işin içine karıştırıp kızdırmak istemiyordu. Sonra Muazzez'i istemek meselesi kadınlar arasında yayılmış bir iş olduğu ve Şerif Ağa bile karısını mahkemede şahit dinletecek kadar ileri gidemediği için hiçbir taraf bu noktayı eşelemiyordu. Bütün hadiseleri bilen reis, Hami Bey'in mahkemenin tavanını gürleterek Maktul Ali ile müvekkilim birbirine düşman olmak şöyle dursun, bir tehlike karşısında birbirlerini kurtarmak için ölmeye koşacak kadar samimi ve fedakar iki dostturlar diye söylemesini sonuna kadar dinlemek mecburiyetindeydi. Hami Bey vaka gecesini anlatmaya başlayarak o gece herkesin sarhoş ve neşeli bir halde havaya tabancalar sıktığını, bu serseri kurşunlardan ikisinin zavallı Ali'yi yere sermiş bulunduğunu, ortada bir cinayet değil bir kaza mevcut olduğunu söyledi ve şöyle devam etti.
Fakat bu kazanın faili Şakir Bey değildir. Çünkü hükümet tababetinin fethi meyyit neticesinde verdiği rapor, sebebi katil olan silahın esvafını kati olarak tayin etmiştir ve bu evsaf müvekkilimin kullandığı tabancaya asla tevafuk etmemektedir. Yüksek hakimlerim, burada tesadüfün ve ilahi arzunun bir cilvesine daha şahit oluyoruz. Bir kaza oluyor ve bir vatan çocuğu ölüyor. Bu kafi bir felakettir. Artık başka bir felakete yol açmak istemeyen tesadüf, adaletin elini yanlış bir yere sevk ederek hiçbir kastı olmayan zavallı hakiki mücrimin bu arada unutulmasına sebebiyet veriyor. Müdafaanın sonuna doğru reisin yanında oturan iki aza uyumaya başladılar. Şerif Efendi oğlunun katilinin göz göre göre temize çıktığını seyretmemek için ayakta durduğu köşeden sıyrılıp dışarı çıktı ve içini çeke çeke evine gitti. Şakir de oturduğu iskemlede uyukluyordu. Hami Bey sözünü bitirdikten sonra reis muhakemeyi başka güne bıraktı ve o gün kararın okunacağını söyledi. Bu karar herkesin beklediği gibi beraatti. Kaymakam Selahattin Bey'e üzüntülü günleri atlattıktan sonra geldiğini söylediğimiz gevşeklik geçici bir şey değildi ve o günden güne artıyordu. Kendisinde kalp hastalığı başlamıştı. 30 yaşından beri kendini azar azar hissettiren ve onu gitgide uzun yol yürümekten, merdiven çıkmaktan men etmeye başlayan ve bazen rakıyı fazla içtiği zamanlar ona sıkıntılı bir gece geçirten bu hastalık birdenbire artı vermişti. Kendisi evvelce bunu ciddiye almıyor, büyükçe yorgunluk ve heyecanlardan sonra herkeste görünen bir haldir diyordu. Son senelerde Edremit'te hayatı oldukça sakin geçtiği ve evi yokuşsuz bir yerde olduğu için tamamen unutmaya başladığı bu arıza birkaç ay evvel birdenbire bir gece yarısı müthiş bir çarpıntı ve yürek sıkıntısıyla onu yatakta yakalamış, bir daha da bırakmamıştı. Ali'nin öldürüldüğü günlerdeydi. Evin boğucu sessizliği ve manasızlığı, Yusuf'un itimatsız ve kendinden kaçak tavrı, Muazzez'in günden güne artan durgunluğu ve nihayet Şahinde'nin ardı arkası kesilmeyen dırdırları onu boğulacak hale getirmişti. Hükümete uğramayı ise düşünmek bile istemiyordu. Öğle yemeğini evde yedikten sonra pardesüsünü giyerek sokağa fırladı. Kasabanın şimal tarafına doğru bir gezinti yaptı. İbramca köyden sonra önüne çıkan zeytinlikler arasında ayakları çamurlara saplanarak yürüyor ve bu civarda bulunduğunu duyduğu fakat yerini kati olarak bilmediği bir pınarı arıyordu. Kocaman bir çınar ve güzel bir havuz bulunduğu söylenen bu mesire yeri kendisine pek methedilmişti. Bu anda birdenbire içinde beliren bir merakla oraya bulmaya niyet etti.
Zeytinliklerin arasında yükselen yamaçlarda ortalara doğru yer yer ağaç kümeleri vardı. Bunların bir kısmı henüz çıplaktı. Bir kısmı ise açık yeşil bir yaprak örtüsünü sarınmaya başlamıştı. Fakat söylenen pınarın hangisi olduğunu kestirmeye imkan yoktu. En yakın gördüğü birisine doğru ilerledi. Zeytinlerin arasında da tek tük erik ve kayısı ağaçları vardı ve bunlar da tatlı pembe çiçeklerle donanmıştı. Yanlarından geçerken insanı emsalsiz bir koku kucaklıyor, sarhoş ediyordu. Selahattin Bey vücudunun her tarafından kalbine doğru bir mayiin, gençleştirici, kuvvet verici bir şeyin koştuğunu hissetti. Ciğerlerinin en son köşesini şişirecek kadar geniş bir nefes aldı ve tabiatla beraber kendisinin de canlandığını zannetti. Etrafında her şey hayata yeniden doğuyordu. Koyu yapraklarını her zaman muhafaza eden zeytinlerin gölgelediği çamura benzeyen topraktan yer yer otlar fışkırmaya başlıyor, söğütlerin yapraksız ve ince dalları açık bir yeşile bürünüyor ve tek tük tomurcuklar yakında bu ince dalları saracak yapraklardan haber veriyordu. Karşıdaki tepenin eteklerinde birçok zeytinlikler vardı ve bunlar dağa tırmandıkça alt kenarları taş duvarlarla beslenmiş terasalar halinde yükseliyordu. Kaymakam bunlardan birkaçını atladı. Bu sırada elleri duvarların dibindeki bir ikinci duvar gibi uzanan böğürtlen dikenleriyle yer yer çizilip kanadı. O kumral tüylü ve mor damarlı elinde ince bir çizgi halinde beliren ve derhal kuruyan kanlarla birlikte vücudunu senelerden beri kemiren bir zehrin de dışarı çıkıp uçtuğunu sandı. O kadar içi geniş ve tazeydi. Birkaç seddi daha aştıktan sonra aşağıda düzlükteyken gözüne aldığı ağaç kümesine geldi. Burada pınar filan yoktu. Kocaman bir ceviz ağacıyla nispeten genç iki çınar dallarını birbirine yaslamışlar, derin bir uykudan uyanmak, hülyaları kuruyorlardı. Selahattin Bey hemen cevizin dibine oturdu. Son yokuş onu oldukça yormuştu. Kalbi bir tokmak gibi göğsüne vuruyordu. Fakat içindeki hayat ve gençlik hisleri bu yüzden azalmadı. Başını arkasına dayayıp bir müddet hızlı hızlı nefes aldıktan ve pardesüsünün altında terini kurulamaya başladığını hissettikten sonra tekrar doğruldu ve ovaya bakmaya başladı. Her taraf yıkanmış gibi parlak ve aydınlıktı. Gökyüzünü kaplayan ve güneşi örten bulutlar karşıdaki dağların tepelerine kadar uzanıp orada sis halinde yerleşiyor ve ovanın üzerinde gitgide yükseliyordu. Güneş olmadığı halde ortalık o kadar aydınlık ve temizdi ki Selahattin Bey karşı dağların sislere yakın yerlerindeki köyleri bile seçiyordu.
Başını sağ tarafına çevirince denizi gördü. 10 kilometre kadar uzanan ağaçlı ve bahçeli bir araziden sonra başlayan bu deniz, bulutların arasından yer yer fırlayan güneşin altında kah parlıyor, kah kararıyordu. Çok uzaklarda, ufka yakın bir yerlerde tamamen sislere gömülü Midilli Adası vardı. Herhalde şimdi oraya yağmur yağıyordu. Selahattin Bey başının dönmeye başladığını fark etti. Bu kadar geniş, güzel ve sıcak bir tabiatın ortasında kendini şaşırmış gibiydi. Fakat gözlerini tekrar etrafta dolaştırırken aşağıda mor bir duman tabakasıyla örtülmeye başlayan kasabayı gördü ve irkildi. Oraya, o küçük ve çukur yere gidip gömülmek mecburiyeti ona pek acı geldi. Fakat bunun üzerinde düşünmekten korkarak çabuk adımlarla derhal aşağıya inmeye başladı. İçinde biraz evvelki genişlikten eser kalmamıştı. Sadece bir yorgunluk ve başında bir zonklama duyuyordu. Kasabaya yaklaşınca birkaç sığırtmaca rastladı. Önlerine kattıkları 5-10 sıska öküzü bağıra çağıra bir araya toplamak istiyorlardı. Çamurlu yolda insanın burnuna rutubetli ve ekşi bir gübre kokusu vuruyor ve oralardaki birkaç basık evin bacasından etrafa reçineli çam odunlarının dumanı yayılıyordu. Daha çok karanlığa kalmamak için çamurlu yollarda hızlı hızlı yürüdü. Hava kapalı ve nemli olduğu halde soğuk değildi. Pardesüsünün içinde adam akıllı terliyor, vücudunu bir ateş kaplıyordu. Eve gelir gelmez soyundu. Sırtına bir hırka alarak tulumbada yıkandı, sonra odasına çıkıp yatağına uzandı. Yarım saat sonra kendisini yemeğe kaldırdılar. Alt kattaki sokak üstündeki bir odada kurulan yer sofrasına karısı ve kızıyla birlikte oturdu. Bir şey söylemiş olmak için Yusuf gene yok mu diye sordu. Şahin de hiçbir fena maksadı olmadan yalnızca hep o dilini alıştırdığı ifade tarzıyla cevap verdi. Ne zaman vardı ki? Kaymakam sorduğuna pişman olup sustu. Muazzez önüne bakarak, Yusuf abim son günlerde eve uğramaz oldu. Bilmem nesi var. Siz de kendisiyle hiç konuşmuyorsunuz, dedi. Kaymakam omuzlarını silkti. Artık bu dünyada hiçbir şeyin kendisini fazla alakadar etmediğini anlatmak istiyordu. Kenarda sofra bezinin üstünde duran çinko hoşaf tasını alıp ortaya koydu. Üçü birden içmeye başladılar. Loş odada demir kaşıkların kaseye dokundukça çıkardığı hafif şıkırtıdan başka ses yoktu. Yemek böylece bitti. Bir kenara çekilen kaymakam Muazzez'e, "Şuradan bana bir kitap ver," dedi. Muazzez içinde kahve takımıyla çamaşır mandalı torbasının bulunduğu bir dolabı açarak orta gözde üst üste yığılı duran kitaplardan en kalınını çekti ve babasına götürdü. Selahattin Bey yaslandığı duvarda başının üstündeki bir çivide asılı duran lambanın ışığı altında eski ve sararmış sayfalara göz gezdirmeye başladı.
Bazı yaprakları kopup fersudeleşen ve kalın siyah cildinden tamamen ayrılmış bulunan bu kitap Servet-i Fünun mecmuasının eski senelere ait bir koleksiyonuydu. Kaymakam sayfaları birbiri arkasına çevirirken bu mecmuanın yazılarını içer gibi okudu ve şimşir üzerine oyulmuş çeşmeye giden kız tasvirinin altındaki şiiri ezberlediği zamanları hatırladı. Yarım saat sonra odasına çekildi. Şahinde ile Muazzez de erkenden yattılar. Gece yarısına doğru Şahinde yanı başındaki yatakta boğuk öksürükler duyarak uyandı. "Ne oluyorsun bey?" Bir inilti cevap verdi ve Şahinde sofradan idareyi almaya giderken kocası boğuk bir sesle kolonya şişesini getir dedi. Kadın ayaklarına terliklerini zor geçirip dışarı fırladı. Merdiven başından idareyi alıp paldır küldür aşağı indi. Sokak üstündeki odadan kolonya şişesini aldı. Hizmetçi kadını Kübra'nın anasını eliyle dürterek uyandırdı. "Kalkın ayol, beye bir şeyler oluyor" diye bağırdı ve yine patırtı gürültüyle yukarı fırladı. Odaya girdiği zaman Selahattin Bey'i yatakta oturmuş ve arkasına bir yastık alıp duvara yaslanmış buldu. Karısı içeri girince kaymakam başını kaldırdı. Üzgün bir yüzle, "Bu ne gürültü yahu, sessiz sedasız bir iş yapmak bilmez misin sen?" dedi. Ona doğrulmuş gören karısı oraya ayak ucuna çöküp hüngür hüngür ağlamaya başladı. Uyanan ev halkı kapının önünde toplanmış merakla içeri bakıyorlardı. Yalnız Muazzez uyanmamıştı. Kaymakam eliyle gidin işareti yaptı. Hepsi dağıldılar. Biraz durduktan sonra karısına döndü. "Hadi sus da yat, bir şey yok. Ver şu kolonya şişesini. Biraz çarpıntı geldi. Fenalaşıyorum sandım. Bugün çok yol yürüdüm de ondan mıdır nedir bilmem. Önce çok fena oldu. Birisi göğsüme çökmüş, gırtlağıma basıyor sandım. Şimdi hafifledi. Yatsana efendim, ne ağlıyorsun?" Karısı sürünerek ona doğru sokuldu. Gözleri kıpkırmızıydı. Başını kocasının dizine koydu ve fasılalı olarak hıçkırıklarla devam etti. Kaymakam yorgun gözlerini önüne, kucağına yatan bu başa çevirdi. İçini hazin bir hatıra kapladı. Bu buruşmaya başlamış ve ağlamaktan kızarmış çehrenin altı arkasında taze bir genç kız yüzü görür gibi oldu. Ve o anda ilk evlendiği gecenin ümit ve sevinç dolu hislerini tekrar yaşadı. Bu belki bir saniye, belki daha az sürdü. Ondan sonra içini derin bir merhamet kapladı. Bütün kızgınlığına ve uzun senelerin verdiği bir istihfaf duygusuna rağmen gördü ki karısı bu anda samimiydi ve kendisine bir şey oluyor diye sahiden korkmuş, sahiden telaş etmişti. Bu korkunun arkasında daha esnafça düşünceler aramak biraz insafsızlık olurdu.
Uzun senelerden beri insanlardan bu kadarcık bir alaka bile görmeye alışmış olan kaymakam, ellerini karısının ıslak yüzünde dolaştırdı. Sonra onun başını yavaşça kaldırıp yastığına koydu. Kendisi de uzandı ve hemen bir kuyu kadar boş, karanlık bir uykunun içine yuvarlandı. Fakat bu nöbetler sık gelmeye ve bazen uzun sürmeye başladı. Belediye doktoru uzun senelerden beri Edremit'teydi ve ihtiyarladıkça pansuman yapmayı bile unutmuştu. Kaymakam ona hiçbir şey sormadı. Bu sırada Balkan Harbi'nde yaralanıp tebdili hava için babasının yanına Edremit'e gelen bir doktor yüzbaşısına kendini muayene ettirdi. Bu genç uzun uzun düşündükten sonra sübaplarda iltihaptan, daimi sükunetten, tok karnına yatmaktan filan bahsetti. Selahattin Bey bu tavsiyelere riayet ettiği halde kısa zamanda ve pek belli şekilde çökmekten geri kalmadı. Gözlerinin altı şişmiş, yanakları sarkmış, yüzü daima yorgun bir ifade almıştı. Konuşurken ara sıra durup bütün dişlerini gösterecek şekilde ağzını açarak sık sık nefes alıyordu. Şakir'in muhakemesi bu zamanlara tesadüf ettiği için kaymakam bu işte pek meşgul olamadı. Zaten pek dört elle sarılmadığı bu hayata karşı alakaları daha çok azalmışa benziyordu. Yoksa eline geçen fırsatı kaçırmak istemez, Kübra meselesini de ortaya atarak Hilmi Beylere tam bir darbe indirirdi. Kafaları ezilecek yılanlar dediği bu baba oğulu mahvetmek için daha münasip bir vesile zuhur edemezdi. Fakat o bunu yapmadı. Hatta Yusuf'u çağırıp hiçbir işe karışmamasını, ortaya yeni meseleler çıkarmamasını ve kendisini uğraştıracak, heyecanlandıracak şeylere meydan vermemesini rica etti. Bunun için 4 ay kadar süren muhakeme esnasında kaymakam ve ailesi bu işe yabancı bir şehir sakinleri kadar bile alaka göstermedi. Ailenin diğer 3 ferdi hatta bu cinayetten içten içe memnun oldular. Şahin de bir bakkala kız vermediğine seviniyordu. Yusuf hem bir yükten kurtulmuş gibi kendisini serbest sanıyor hem de derinden derine üzülüyordu. Muazzez ise artık gönlündekileri açığa vurabileceğini düşünerek memnundu.